Velezzalin demeyeceksin. Çocuğa bir daha okutturuyor. Veleddallin diyor. Bu sefer yukarı çekiyor kulağını. Önce aşağı çekti, sonra yukarı çekti. Sol kulağı çekiyorlar. Sol, sol kulak, sol kulak kulağı çekiyorlar. Çocuk yine merak etti. Ya velezzalin dedim, kulağımı çekti. Veleddallin dedim, yine kulağımı çekti. Ya çocuk şimdi ne yapacak şimdi, şaşırıyor böyle. Veleddallin de demeyeceksin. Velezzalin de demeyeceksin. Ne diyeceksin? Vızılattıracaksın. Nasıl vızılattıracaksın? Velezza. Ya çocuk yine yapamıyor. Bu sefer çocuğa sopa vuruyor. Bazı çocuklar kolay kolay söyleyemiyor. Bazıları oradan kaçıyor.